Bir de üst kolu düşünebilirsiniz yine.
Evet.
Kolda burada olacak hani sarkmaları için.
Peki onu yaptıktan sonra sarkma oluyor mu?
Hayır, şöyle bir özelliği var. Şimdi cildimizdeki sarkmanın birden fazla sebebi var. Haliyle yaş aldığımız için kolajen dokusundaki bir bozulma da cilt sarkması yapar. Kilo alıp vermeyle birlikte o cildin hani şişip inmesi gibi, hani esnekliğini kaybetmesi gibi durumlar da sarkma yapar. Tabii ki çok ileri bir sarkma varsa tek başına hani soğuk lipolizle alttaki yağı yakarak cildi hani primer amaç olarak geremeyiz. O zaman başka teknikler eklememiz gerekiyor cildi germek için.
Evet. Hastalar bunu yapmadan önce ya da yaparken ya da sonrasında dikkat etmesi gereken şeyler var mıdır?
Şöyle ki hani ya gelmeden önce dikkat etmesi gereken şeyler yok da hasta bu işlemden sonra tabii ki vücudunda şimdi yağ yakımı gibi bir mevzu olacak. Biraz da bu işlemin başarısını etkileyen faktörler var tabii ki. Şimdi hasta hiçbir şey yapmasa bile bir istatistik var. Yani %25 ile %38 arası yağ yakacak. Ama %25'te mi kalacak bu yağ yakımı? %38'de mi kalacak? O tabii ki hastanın performansıyla da alakalı bir şey. Yani biz hastalara özellikle ilk 10 gün alkol tüketmemelerini, daha çok su tüketimi sağlamalarını, ya işte yağlı kızartma gibi hani gıdalardan uzak durmalarını öneriyoruz. Herhangi bir diyet de vermiyoruz. Sadece bu tarz hani küçük püf noktalarına dikkat etmelerini söylüyoruz. Hani bir de o bölgeye özellikle masaj uygulamasını ilk 2 gün tavsiye ediyoruz. Çünkü hazır bir sıkıştırma varken onu hani biraz daha hani evde kendi kendilerine devam ettirme şansları var.
Yani nasıl bir masaj uygulayacak? Yani koluna yaptı böyle şey mi bir masaj?
Bildiğiniz soğuk ped alacak yine aynı şekilde aynı bölgeye soğukla yine hani baskılı tarzda masaj uygulayabilir hastamız.
Ha. Güzel bilgiymiş bu. Güzelmiş. Peki bu uygulamayı yaptıran hastalar kilo alırlarsa tekrar nasıl bir görüntüleri olur?
Bu en çok sevdiğim sorulardan bir tanesi.
Hakikaten yani orada olmuyor da başka mesela şurayı yaptınız.
Hani evet.
Burada mı çıkıyor o kilo?
Evet, o şekilde yansı ediyorlar ya da şöyle bir şekilde de gelebiliyor. Şimdi bazı işlemlerden sonra kilo aldıktan sonra bir deformasyon, görüntüde bozukluk olabiliyor. Ben hep onu şöyle anlatıyorum. Vücudun kendi kendine yaptığı işte dışarıya veren reaksiyonda öyle bir dalgalanma beklemeyiz. Ama manuel olarak ben orayı kazıyorsam ya da başka bir şey yapıyorsam haliyle hangi tip yağ hücresini oradan alacağımı bilmediğim için hani daha sonra kilo aldığında o bölgenin şekil hani değiştirme tehlikesi vardır. Ama yine şöyle bir avantajı var Derya Hanım. Mesela o bölgedeki kalıcı bir yağ ölümü yaptığınız için 10 kilo aldınız diyelim. Normalde sizin 500 gram gıdınız vardı diyelim. Biz onu soğuk lipolizle 250 grama düşürdük diyelim. Hani buradaki yağ oranını ve gerdik burayı diyelim hani.
Daha sonra 10 kilo aldığınızda yağ kendini doğru orantılı katlar. Yani 500 katlayacağını, çoğalacağını 250 katlamış olacağı için o bölge yine biraz daha garanti altında olacak.
Güzel. Bölgesel zayıflama açısından soğuk lipolizin diğer yöntemlere göre üstünlükleri var mıdır?
Şu şekilde, eğer bir hastanın zamanı yoksa, yani şimdi hepimiz bir zaman kaygısı yaşıyoruz. Tabii ki soğuk lipolizin etkinliğini göstermesi için bir 2-3 ay öncesinden hastaya yapmamız lazım. Süreç bir anda makineden çıktığında başlıyor ama tam sonucunun oturması hastanın metabolik durumuna göre 2-3 ay kadar sürebiliyor. Çok ciddi bir zaman kazancı sağlıyor hastaya. Çünkü tekrar tekrar gelmesine gerek kalmıyor tedaviye. Öteki yöntemlerimizde mesela mezolipoliz diye bir yöntemimiz vardır. İğneli bir şekilde oraya yağ yakıcı ve cilt gerginleştirici ilaçlar veririz. Hani ama hastanın bunu 10 günde bir ya da 2 haftada bir onun hani bölgesinde hedeflediğimiz incelme oranına göre tekrarlaması gerekir.
Nasıl anlamadım. Bölgeye göre mesela diyelim ki karın bölgesine de yapıyor musunuz böyle bir iğneli uygulamayı?
Şimdi tabii yapabiliyoruz.
Ne bu iğneler?
Mesela şöyle ki mezoterapi dediğimiz bir ilaçlar silsilesi vardır.
Evet, evet, evet.
Onda yağ yakıcı ve cilt gerginleştirici ilaçlar vardır aynı zamanda.
Evet.
Biz hekimler onları hastanın ihtiyacına göre, işte çatlağı da varsa ya da ciltte daha fazla gerginlik ihtiyacı varsa ya da sadece yağ yakmam gerekiyorsa o ihtiyaca göre bir kompozisyonla enjeksiyon şeklinde de zayıflatabiliriz. Ama bu bir süreçtir. Yani 10 günde bir, 14 günde bir gelip bir 5-8 seans en az devam etmesi gereken bir süreçtir hani.